Evet arkadaşlar, bugün Aslan Kral ve kardeşi Ezel'le tren oyunumuzu, tren videomuzu çekiyoruz.
Baba aldı bize bunları.
Hazır mısınız?
Baba aldı.
Kim aldı bunları?
Sen. Sen.
Evet, ben aldım. Nasıl tren oyunlarınızı beğendiniz mi, tren raylarınızı?
Evet. Evet.
Kiminki daha hızlı gidiyor sanki? Ez- Ezel sanki seninkinin biraz pili bitmiş gibi değil mi?
Benimki. Ama benimki daha hızlı. Benim de daha hızlı.
Ezel'inkinin, Ezel'in treninin sanki biraz pili bitiyor galiba değil mi?
Evet, daha, daha hızlı.
Şimdi bu tren e, raylarının etrafına biraz bir şehir örelim mi? Bir şeyler koyabilir misiniz? Sanki bir e, o Legolardan bir evler, bir şeyler yapabiliriz bence. Ne dersiniz?
Bunlar senin olsun. Hayır,
Neler koymak istersiniz? Aslan, trenin takıldı bak. Ortaya al onu. Heh. Aferin.
hayır, o sayılar benim.
Tamam, arkada da bir sürü oyuncak var. Oradan da alın. Aslan seninki gerçekten çok hızlı gidiyor ya.
Bitirdim.
Ezel'inkine bakalım.
Şimdi ben bakmak istiyorum.
Ezel'in pili bitmiş galiba ya. Çok yavaş gidiyor. Ezel, sen ortaya bir şeyler koymayacak mısın aslan gibi?
Var var.
Koymayacak mısın? Böyle mi kalsın istiyorsun?
Güzel. Fiilin yesimleri.
Gösterir misin? Ne onlar? Trenin resimleri mi?
Fiilin yesimleri çok güzel. Yanmayı bakın.
Evet. Onu da tren rayının yanına koyabiliriz değil mi Aslan?
Evet. Evet. Ama bunu ben çıkartmayacağım. Hiçbir şey koymayacağım. Ben de hiçbir şey koymayacağım baba.
Aslan, aklıma bir şey geldi. Bu, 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 bu iki tane tren rayını birleştirip daha büyük bir yol yapalım mı?
Neden? O bak ben ne yaptım baba.
Aa, çok güzel olmuş. Aslan, bu iki rayı birleştirelim mi?
Evet.
Koskocaman bir tane tren rayı yapalım, olur mu?
Evet.
Haydi. Aslan, tren rayının etrafına hangi hayvanları koyacaksın şimdi? Ezel de sen de yeni hayvanlar aldınız galiba.
Şunu koyacağım, şunu koyacağım, şunu, şunu.
Buraya bir çiftlik mi yapacaksınız siz?
Evet.
Ezel, sen ne yapacaksın?
Neye?
Legoları mı dizeceksin sen de? Ama senin de orada hayvanların var.
Ne?
Bence sen de onları dizebilirsin. Bak Aslan ne güzel buraya dinozorlar koydu. Neler koydun Aslan, bize bunları bir söylesene.
Araba, dinozor, dinozor, uçak.
Bunlar nasıl bir çiftlik böyle ya?
Hmm.
Ezel, sen neler koyuyorsun?
Verdim.
Dinozor mu o?
Evet.
Koy bakalım.
Ben benim iki tane
Bu Ezel'in çiftliği mi burası?